Üzeyir amca?
Efendim Ceyda.
Seninki arabayla geçip duruyor buradan.
Ha. Son geçişi olsun inşallah.
Neredesin sen?
Ee, Yasemin'deyim, kuzenimdeyim ben.
Tamam, kal orada biraz.
Tamam. Hadi ben uyuyacağım, kapat. Hadi tamam. Hadi.
Üzeyir amca bir şey mi oldu lan? Üzeyir amca! Üzeyir amca!
Ee, Alo Yasemin, çabuk buraya gel.
Ne oldu be?
Ben birinin kafasına vazoyla vurdum.
Ne? Kimi?
Ee, bilmiyorum ki, böyle kıvırcık saçlı, atırsız tipli biri.
Demir.
Yok kızım, demirle vurmadım, vazoyla vurdum diyorum.
İyi halt ettin Şirin, iyi halt ettin.
He? Yasemin. Ay Allah.
Ne oldu?
Şirin, Demir yaralamış.
Al işte.
Yürü.
Nereye? Ben hayatta gelmem. O işin sonu karakolda bitiyor.
Allah Allah, gelmezsen karakolda bitecek. Yürü.
Ya
Yürü. Kitle.
Kıpırdama sakın bak.
Nasıl, daha iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kızım senin olayın bu mu?
Aa, ya kızım ne oldu burada, anlat bakayım.
Ya ben uyku arasında ses duydum. Biri dolanıyor. Tekinsiz biri, takdir edersiniz ki beyefendi. Sapık zannettim. Vazoyu geçirdim kafasına. Kim kendisi?
Ev sahibimiz sayılır.
İyi de ev sahibi niye siz yokken evde geziyor?
Tekinsiz ya. Ondandır belki. Ya ben Üzeyir amcanın sesini duydum. Sandım hani düştüm adam bir şey oldu hasta ya. Ondan yukarı çıktım bakmaya. Bir çıktım baktım burada bir şey yok. Şuraya çıktım geldim odaya doğru bakacakken küt arkamdan arkamdan vuruyor ha. Yoksa ben zaten hani öyle bir bayılmam yani. Gözüm karardı gitmişim. Kim bu?
Şirin.
Bunun nesi şirin lan? Bu düpedüz vahşi.
Al işte. Ben de akşam aynısını söyledim kardeşim. Vahşi bu. Vahşi.
Beyler bir kadına biraz ayıp etmiyor musunuz acaba?
Ya kardeşim sen boş versene ya. Sen yine ucuz atlattığına şükret. Dün gece bu birinin burnundan beynine kadar ruj soktu. Diğerinin kulağına rimel. Ya bunun yüzünden sabaha kadar nezarette kaldık biz.
Oğlum sen niye nezaretten aldığın, karakoldan aldığın kızı eve getiriyorsun ki yani? Allah Allah.
Enişte bey biraz ayıp ediyorsunuz ama artık sanki.
Enişte?
<laughs> Amcamın kızı.
Ya böyle bir şey... Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır böyle bir şey olabilir mi? Lan bu çetin bayanların hepsi aynı olabilir mi ya?
<laughs> Bayan değil kadındır o. Bayan olsa duramazsın.
Yemin ederim ırsi. Bak yemin <laughs> ediyorum ırsi böyle.
Hiç boşuna uğraşma Şirin. Ben çok denedim, olmuyor. Ateş, sen baksana Demir'e.
Bir dakika, o niye bakıyor ya? Burada doktor olan benim, birine bakılacaksa ben bakarım. Bir saniye bakayım. Bir şey yok. Teşekkürler.
Doktor musun canım sen?
Tıp okuyorum, olacağım.
Dövdüklerini düzelteceksin diye mi okuyorsun sen tabii?
Kaç yaşındasın sen ya? Şu esprilere bak. Üf, benim tadım kaçtı. İyilik de yaramıyor ya. Öf.
Yasemin.
Ha.
Bak bu kız başımıza çok fena bela açacak ha. Daha geleli bir gün olmadan ikimizi de mahvetti.
Lan ben?
Al.
Ha.
Üç.
Üç.